İlk düdük geldi ve mücadele başladı değerli izleyiciler. Kilama istediği pası veremedi. Boa Morte hemen yükseltti. Şimdi Cardoso hareketlendi. Miguel Cardoso Mame Thiam'a doğru. Mame Thiam dışarıya attı topu. Kayserispor'un bu sezonki gol makinesi yararlanamadı pozisyondan. Rivas. Dele Başiru hareketlendi, aldı topu. Dele Başiru sıyrıldı rakibinden. Ceza sahası geriye çıkarttı. Şut pozisyonu. Masanga vurdu son anda Bilal ve korner. Masanga'dan isabetli bir şut. Carlos Mane. Lionel Carol sıyrıldı Strandberg'den, hemen oynadı Cardoso'yla. Cardoso orada verdi pasını Miguel Cardoso, ceza sahası ortaya, tehlikeli bir top ve top ağlarda gol. İlginç bir an. Şans burada Kayserispor'un da yanında. Boa Morte ve arkadaşları seviniyor. Kayserispor bir sıfır öne geçti Hatayspor karşısında. Ailton Boa Morte. Kayserispor golü buluyor. Selamkel. Hatayspor yükleniyor sol kanat. Ceza sahası Dele Başiru. Şut kaleci Bilal. Strandberg kafa kaleci. Bilal'den müthiş bir kurtarış. Ardından da atlama çarpıp dışarı gitti top. Orta geldi. Kafa ve gol! Ailton Boa Morte! İlk köşe vuruşunda golü buluyor Boa Morte. Kayserispor farkı ikiye çıkartıyor değerli izleyiciler. Masanga yükseltti ceza sahasına. Gulam savunma dokundu. Şut dışarıya. Dele Başiru. Kerim Alıcı. Dadaşov'a doğru. Dadaşov yerde kaldı, penaltı. Sarper Barış Saka penaltı noktasını gösteriyor. Ali Karimi'nin faul yaptığını belirtti Dadaşov'a. Penaltı kazandı Hatayspor. İşaret geldi. Dadaşov geldi topa. Dadaşov ve top ağlarda gol! Dadaşov farkı bire indiriyor. Ramazan. Ali Karimi ikiye birde başarı var. Ramazan şimdi verdi pasını Bahoken karşı karşıya. Bahoken, Erce'nin kurtarışı. Erce geçit vermiyor Bahoken'e.
Burak dokundu topa, Dele Başiru. Dele Başiru iyi döndü. Dele Başiru verdi pasını. Dadaşov karşı karşıya. Bilal çıktı. Dadaşov yerde, bir şey yok diyor. Sarper Barış Saka köşe vuruşunu gösterdi. Hatayspor köşe vuruşu kullanacak. Kilama, Gulam. Gulam yaklaştı ceza sahasına doğru. Gulam şut attı Bilal. Son anda çelmeyi başardı güçlükle Bilal. Ryan Abid. Ryan Abid çıkardı ceza sahasına. Dadaşov şut pozisyonu arıyor. Açtı oyunu, ceza sahası. Yerde kaldı Zelamkel. Ve şimdi düdük geldi. Top Kayserispor'da olacak dedi Sarper Barış Saka. Hataysporlu oyuncuların itirazları var. Ve son düdük geldi Sarper Barış Saka'dan üç puan. Mondihome Kayserispor'un değerli izleyiciler. Hatayspor'u iki bir mağlup ediyor Kayserispor. üç puanın sahibi oluyor.